Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stranded Deep oynuyoruz. Oyun hayatta kalma oyunu. Bakalım ne yapacağız. Böyle bir uçakta başladık. Az çok hikayesini biliyorum ama anlatmak istemiyorum. Birlikte görelim. Aa ne güzel, biz bir uçakta uçuyoruz. Ama tanrım ne oluyor? Aa uçak düşüyor. Kaptan. Kaptan. Pilot orada hala. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada kolu gözüküyor. Bakın şu kaptan. Ama kaptan süremiyor. Niye acaba? Düşüyoruz. Düştük. Evet arkadaşlar, bota doğru ilerliyorum. Arkadaşlar eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer 10 like 11 15 like gelirse yeni bölümü gelecek Stranded Deep'in. Başladık. Aa ben bota gidecektim. Allah Allah Allah. Bir de bu denizde bir tane köpek balığı var. Hiç sevmiyorum arkadaşlar. Neyse. Bakın arkadaşlar işte. Bunlardan bir de bir sürü var. Ordu gibiler. Bak bak şuradaki. Bir de bunlar arada bota falan da saldırıyor. Bunlar kafayı yemiş. Şuraya doğru ilerleyelim. Evet. Kalkalım. Şunu da atalım içine. Şunu da taşıyalım. Ne oldu? Ölüyorum. Allah'ım. Şu taşlardan toplamalıyız. Şimdi C ile burayı açtığımızda şundan yapıp bunlarla eşya kıracağız. Tab'e basıp buradan bunu alıp böyle kırabiliyorsunuz. Bu da vallahi gördüğünüz her şeyi toplamazsınız.
Neyse arkadaşlar, bunları envantere atalım. Bunları sonra yer pişiririz falan. Neyse, bunlardan toplamalıyız. Bunlardan 4 tane toplayıp ip yapacağız. Sonrasına bakarız. Evet, şunlardan biraz daha toplayayım. Şu yerdeki odunları da toplamalısınız. Ve oyunda farklı adalar var. O farklı adalarda gideceğiz. Şu yuka tree'lerden kıralım. Sadece bunu mu veriyordu? Odun. Bize odun lazım. Ah, şunu da alalım. Yuka tree'ler şey veriyor bunlar. Ah, bu ağaçlar Fuku tree, Ficus tree midir nedir? Bunlar şey veriyor işte bize. Evet, tamam, bu odunları alalım. Şunları da kıralım. Çifte ve W'ye basınca da ikisini aynı anda basınca hızlı koşuyoruz. Ve şimdi C'den crafting açın. Bir tane ip yapın. Bir tane şundan yapın. Bir daha C ile ip yapın. Ve buraya gelin. Buradan da bunu yapmalıyız ama önce bize bir şey lazım. Tab'den hemen geliyoruz. Şu ağaçları görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlardan kıracağız. Neyse ki bıçağımızı büyüttüğümüz için daha hızlı kıracağız. Normalde küçük yapsak bu daha yavaş kırılır. Evet, düştü. Şimdi bunları kıracağız. Ve bunlardan avokado düşüyor. Avokadoları da alıp yiyeceğiz arkadaşlar. Ne kırılmaz ağaçmış ya.
Bu yaprakları alıp şöyle odun da alalım. Aynen bunu alalım arkadaşlar. Sonra gemilere falan da gideceğim. C'ye basıp bir tane şundan yapın arkadaşlar ve şöyle koyun. Bir tane de kamp ateşi yapacağız birazdan. Kamp ateşi için bize odun lazım. Benim topladığım yengeçler de vardı. Şu yengeçleri Q Q'la atalım. Şimdi avokadoyu da atalım. Burası yiyecek bölümümüz. Neyse arkadaşlar, C'ye basıp bakıyoruz. Bunlardan henüz yapamıyoruz. Bir tane balta yapalım. Balta lazım. Balta için bize ip lazım. O zaman hemen şuradan ip bulalım. Şu yuka tree'lerden kıralım. O yuka tree'ler bize çok veriyordu. Yuka tree pardon. Evet, bunları falan alalım. Diğerleri nerede? Ben niye bunu alamıyorum? Ah. Arada bug oluyor galiba arkadaşlar. Malzemeleri alamıyoruz. Oyunda sonra bayağı bir gelişeceğiz arkadaşlar. Tab'den bakalım kaç tane topladık. O tamam, bir ip yapabiliyoruz artık. C'ye gelip hemen şuradan ip yapalım. Ve C'den balta için bir tane daha ondan lazım. Ve artık baltamızı yaptık. Tab'den bakalım şöyle. Evet, güzel. Bunu Q'la ay. Bunu Q'la bırakayım. Şu baltayı da alayım. Bunu kıralım. Sonra bir şey daha yapacağım arkadaşlar. Şu aldığımız bıçakla yengeçleri alacağım, pişireceğim sonra. Yani şu yengeçi. Ama ondan önce arkadaşlar bize bir tane şundan lazım. Bir de kamp ateşi lazım. Kamp ateşi için 4 oduna ihtiyacınız var. Bir de kamp ateşini yakmak için şöyle bir şeye ihtiyacınız var. Bu da şuradan yapılıyor. C'yi basacaksınız. Burada gördüğünüz bu aleti yapacaksınız. Ve sonra bununla ateş yakacaksınız. Ama ben şu anda yakmak istemiyordum.
Ya da yakalım diyeceğim. Çünkü şey olacak bir süre sonra. Yakalım biz yavaştan. Hem yemek yaparız. Mouse'un sağ ve sol kliği basıp arda arda bunları yapıyorsunuz. Böyle ateşi yakıyorsunuz. Eski devirdeki gibi ama bu biraz biz <laughs> daha geriden yapıyoruz. Oldu. Gördüğünüz gibi tebe basın. Evet. Şu yengeçleri. Ay, yengeci bileyim. Bu yengeç etini pişireceğiz. Şöyle koyalım. Bu da benim dostum artık. Adadaki yeni dostum. Bu yemeklere bakıyor. Biz tebden şöyle yapalım. Biraz kokonat toplayalım arkadaşlar. Evet, bu kokonatları da bırakalım. Tebden. Bunun adı Muhammed. Evet, bu yemekçi yengeç. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Biz bu bölüm buraya kadar gelişebildik. Böyle geliştik. Bir sonraki bölümü çekmemi istiyorsanız 11 like gelsin. Yeni bölüm geliyor. Ve yorumlara yazın sizce bu oyun nasıl, güzel mi, iyi mi diye. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın.